Evet sevgili öğrenci arkadaşlar, Matematik Ustası kitabımızda devam ediyoruz. yirmi beş ve yirmi altıncı sayfadayız arkadaşlar. Bu videomuzda aralarında asallık konusunu beraber işleyeceğiz arkadaşlar. Aralarında asallık ne demektir? Önce ondan başlayalım arkadaşlar. Aralarında asal sayı kime denir arkadaşlar? Eğer iki sayı ortadaysa, üç sayı da olabilir, bu dört sayı da olabilir ama biz iki sayıyla bir başlayalım arkadaşlar. Eğer iki sayı arasında birden başka bunları bölen bir sayı yoksa, yani bir sayısından başka bunları bölen bir sayı yoksa biz bu sayıları aralarında asal diyoruz. Örneğin dokuz ve on altı sayısı aralarında asal mıdır? Bakalım. dokuzu bölen sayılar kimlerdir? bir, üç ve dokuz. Tamam, güzel. on altıyı bölen sayılar kimlerdir arkadaşlar? bir, iki, dört, sekiz, on altı. Bak dikkat et, bir dışında ikisini beraber bölen sayı var mı? Yok. Demek ki arkadaşlar eğer dokuz ve on altıyı bir dışında aynı anda ikisini beraber bölen sayı yoksa biz bu sayılara ne diyoruz? Aralarında asal diyoruz. Bakın asallıkla karıştırmayalım arkadaşlar. Asallık ayrı bir kavram. Aralarında asallık ayrı bir kavram. Bakın ne dokuz ne de on altı bir asal sayıdır. Ama bu ikisi nedir? Aralarında asal sayıdır. O zaman biz burada neyi çıkartabiliriz arkadaşlar? Aralarında asallık için sayıların asal olmasına gerek yok. Hemen şu ilk şıkkı burada ne yapmış olduk? Öğrenmiş olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci şıkka. Bir tüm, tüm doğal sayılarla aralarında asaldır. Düşünelim arkadaşlar. Bir sayısını ve beş sayısını. Arkadaşlar bir ile beş, bir ile on. Düşünelim bir ile sekiz. Arkadaşlar bakın bir ile beşi bölen birden başka sayı var mı? Yok. bir ile onu aynı anda bölen birden başka sayı var mı? Yok. bir ile sekizi aynı anda bölen, aynı anda tam olarak bölen, yani kalansız olarak bölen birden başka sayı yok mu? Yok. O zaman ne diyor arkadaşlar? bir ile tüm doğal sayılar aralarında asaldır. Demek ki şu kısmı arkadaşlar bunu da not edelim. Gelelim üçüncü kısmı arkadaşlar. Ardışık doğal sayılar aralarında asaldır. Ne demek arkadaşlar? Ardışık doğal sayılar aralarında asaldır. Hemen bakalım arkadaşlar. üç ve dört. Ardışık sayı deyince aklımıza ard arda gelen ve aradaki fark bir olan sayılar. Örneğin yedi ve sekiz. Örneğin on bir ve on iki. Örneğin doksan dokuz ve yüz. Bunlar nedir arkadaşlar? Ardışık doğal sayılar. Çünkü ard arda gelmiş ve aralarındaki fark kaçtır? birdir. Bunlar aralarında asaldır. Ne demek? Yani birden başka ortak bölenleri yoktur. Bakın birden başka üç ve dördü birden başka bölen var mı? Yok. yedi ve sekizi birden başka bölen var mı? Yok. on bir ve on ikiyi birden başka bölen var mı? Yok. Hemen doksan dokuz ve yüze geçtiğim zaman artık neye bakmıyorum? Bölen var mı yok mu bakmıyorum. Otomatikman eğer sayılar arasındaki fark bir ise, yani bunlar ardışıksa diyorum ki bunları birden başka bölen yoktur. Bir, bir kuraldır arkadaşlar. Yani ben dokuz yüz doksan dokuzla dokuz yüz doksan sekizi düşündüğüm zaman bunların birden başka bölen sayı yoktur diyeceğim. Yani bunlar nedir? Aralarında otomatikmen asaldır diyeceğim arkadaşlar. Bir diğer kural, bir kesir en sade halindeyken payı ve paydası aralarında asaldır. Şimdi gelelim bu örneğe. Arkadaşlar aralarında asal olup olmadığını anlamanın bir diğer yolu da bunu kesir gibi yazın. Bu da size bir kolaylık sağlar. Örneğin dokuz ve on altı arkadaşlar. Sadeleşiyor mu? Sadeleşmiyor. Eğer arkadaşlar sadeleşmiyorsa, yani bu ikisini bölen sayı yok demektir. Sadeleşmek demek ne demektir arkadaşlar? Bu ikisini de aynı anda bölen bir sayı var demektir. Ama şu an bu sadeleşmiyorsa bunlar aralarında asaldır. Arkadaşlar demek ki bir kesir şeklinde yazarsanız, yani bu da pratik bir yöntem olmuş olarak aklınızda kalsın. dokuz ve on altıyı alt alta yazın. Eğer sadeleşiyorsa aralarında asal değildir. Ama sadeleşmiyorsa aralarında asaldır. Şu cümleyi bir daha farklı bir örnekle inceleyelim arkadaşlar. Bir kesir en sade halindeyken pay ve paydası aralarında asaldır. Bakın on iki ve on beşi düşünün. Bu bir kesir mi arkadaşlar? Kesirdir. Şu an on iki ve on beş aralarında asal mıdır? Hayır. Çünkü bu on iki ve on beşi bölen var mı? Var. Şu haliyle aralarında asal değil. Bakın şu haliyle aralarında asal değildir on iki ile on beş. Ama on iki ve on beşi sadeleştirirsem, bunu en sade haline getirirsem, bakın üçe böldüm dört. üçe böldüm beş. dört ve beş artık sadeleşir mi? Hayır. Bu hale geldiği zaman, yani en sade haline geldiği zaman kesir şu hali aralarında asaldır. Yani bu hali aralarında asal. Bu hali aralarında asal değil. dört ve beş aralarında asal mıdır? Evet. Birden başka ortak böleni yoktur. Ve örneklerimiz arkadaşlar devam edelim arkadaşlar. Verilen sayıların aralarında asal olup olmadıklarını bulalım arkadaşlar. Hemen kim var arkadaşlar? yirmi beş ve yirmi bir. Arkadaşlar bunları isterseniz hemen pratik yöntem yirmi beş ile yirmi bir alt alta yazın arkadaşlar. Şu rengi değiştireyim, kırmızı alayım arkadaşlar. Sadeleşiyor mu? Sadeleşmiyor. O zaman bu ne diyor arkadaşlar? Aralarında asal. Şuna bakalım. yüz ve yüz bir. Alt alta yazmama gerek yok. Ben size ne demiştim biraz önce? Eğer sayılar ardışıksa bunlara hiç bakmanıza gerek yok. Bunlar otomatikmen nedir? Aralarında asaldır. Gelelim on üç ve yirmi dokuz arkadaşlar. Bakın on üç ve yirmi dokuz. Alt alta yazın on üç ve yirmi dokuzu. Sadeleşiyor mu? Hayır. Sadeleşmiyorsa otomatikmen ne diyoruz arkadaşlar? Aralarında asal. altmış bir ve altmış üçü alt alta yazın arkadaşlar. Sadeleşiyor mu? Hayır. O zaman nedir arkadaşlar? Aralarında asal. bir ve on. Kuralımız neydi arkadaşlar? Bir bütün sayılarla aralarında asal arkadaşlar. İsterseniz bir ile onu alt alta yazın arkadaşlar. Sadeleşiyor mu? Sadeleşmiyor. O zaman nedir? Aralarında asaldır. Gelelim F şıkkına arkadaşlar. on yedi ve elli bir. Hemen alt alta yazın.
Kiminiz hemen diyecek arkadaşlar bunlar sadeleşmiyor. Arkadaşlar on yedi tehlikeli bir sayıdır, sadeleşiyor. Kimle? elli bir ile. on yediye böl bir, on yediye böl üç. Bakın sadeleşti. Ne oldu? bir bölü üç oldu. Demek ki on yedi ve elli bir sayısı sadeleştiği için bunlar aralarında asal değildir. Gelelim ikinci soruya. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza gelelim. Bu sorumuz bitti. İkinci sorudayız arkadaşlar. on beş ile bir A, biraz büyütelim diyeceğim ama bu zaten büyütülmüş hali. on beş ile bir A iki basamaklı doğal sayısı aralarında asal olduğuna göre A'nın alabileceği değerleri bulunuz. Arkadaşlar A yerine değerler vermeye başlayalım. A yerine kaç verilebilir? sıfır verilebilir mi? Verilebilir. İki basamaklı oluyor mu? Oluyor. on. Şu sayım kaç? on beş. A yerine kaç verebilirim? on bir. bir verebilirim. iki verebilirim, on iki olur. üç veririm, on üç olur. dört veririm, on dört olur. A yerine beş verdim. A yerine altı verdim. A yerine yedi verdim. A yerine sekiz verdim. A yerine dokuz verdim. A yerine başka da bir şey veremiyorum. Yani sıfırdan dokuza kadar bütün değerleri aldı. Acaba hangisini alabilir? on beş ile on. Bakın her ikisi de ne yapıyor? beşe bölünüyor. O zaman bunlar aralarında asal değil. on beş ile on bir aralarında asal mı? Evet. Aralarında asaldır. Alt alta yazın, sadeleşmezler arkadaşlar. on iki ile on beşi alt alta yazın, sadeleşirler. İkisi de kaça bölünür? üçe bölünür. Bu gitti. on üç ile on beşi alt alta yazın, sadeleşmez. Bu on üç ile on beş aralarında asal. on dört ile on beşi alt alta yazın, sadeleşmez arkadaşlar. on beş ile on beşi alt alta yazdığınızda sadeleşir. İkisi de on beşe bölünür. on beş ile on altıyı alt alta yazın, sadeleşmez. O zaman bu da asaldır. on beş ile on yedi arkadaşlar sadeleşmez. Aralarında asaldır. on sekizi düşün arkadaşlar. on beş ile on sekiz alt alta yazdığım zaman ikisi de üçe bölünür. O zaman bu da değildir arkadaşlar. Sırada kim var? on beş ile on dokuz alt alta yazın arkadaşlar. Sadeleşir mi? Sadeleşmez. O zaman bu da nedir? Aralarında asal. A'nın alabileceği değerler kimdir arkadaşlar? bir, üç, dört, altı, yedi, dokuz arkadaşlar. Tam beş tane, dört, altı tane değer var arkadaşlar. Gelelim üçüncü sorumuza. Şekli oluşturan dikdörtgenlerin kenar uzunlukları metre cinsinden aralarında asaldır. Arkadaşlar şurada iki tane dikdörtgen var. Bakın. Şu kısa kenarla şu uzun kenar aralarında asaldır. Şuradaki kısa kenarla şuradaki de uzun kenar aralarında ne olması lazım? Aralarında asal olması lazım. Soruda öyle diyor. Buraya öyle değerler yazmam lazım ki bu dikdörtgenin şu kenarıyla şu kenarı arasında asal olacak. Bu dikdörtgenin bu kenarıyla bu kenarı ne olacak? Aralarında asal olacak arkadaşlar. yetmiş iki ve otuz altıyı bölen en büyük sayı kimdir? Düşünüyorum, bir sürü sayı var. on sekiz var, yirmi dört var, on iki var. Var da var ama öyle bir değer vermem lazım ki daha sonra bu çıkan değerler ne olması lazım? Aralarında asal olması lazım. Ben şuraya dokuz diyorum. Bakın dokuz diyorum. Niye? dokuz kere sekiz yetmiş iki. Bakın bu dokuz ve sekiz aralarında asal mı? Evet, tuttu. Şurada dokuz olursa arkadaşlar şurada kaç olmak zorunda? dört. dokuz ile dört aralarında asal mı? Asal. İsterseniz diğer değerleri bir deneyin arkadaşlar. Mesela otuz altı verin buraya. otuz altıya bir. otuz altıya bir aralarında asal olur ama otuz altıya iki geleceği için otuz altı ile iki aralarında asal olmaz. Bunun gibi diğer sayılar arkadaşlar aralarında asal olarak tutmuyor. O zaman burada kaç olur? sekiz. Burası da kaç olur? dört. sekiz dört daha on iki. on iki de buradan etti yirmi dört. on sekiz de oradan gelecek arkadaşlar. yirmi dört artı on sekiz arkadaşlar. dört sekiz daha on iki. Kaç etti arkadaşlar? Bu şeklin çevresi kırk iki geliyor arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. üç nereye gitti? iki, dörde mi atladı buradan? Şöyle bir bakalım. Üçüncü soruyu atladık mı? Burası üç müydü? Ha, üçü yaptık. Hemen dördüncü soruyu arkadaşlar açalım. Dördüncü soruyu şöyle açalım. Evet. Verilen sayıların aralarında asal olup olmadıklarını belirleyiniz arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. on iki ve on dokuzu alt alta yazın. Sadeleşiyor mu? Sadeleşmiyor. Bunlar nedir arkadaşlar? Aralarında asal. B şıkkına geçelim. on beş ve yirmi üçü alt alta yazın arkadaşlar. Sadeleşiyor mu? Sadeleşmiyor. Sadeleşmiyorsa arkadaşlar nedir bunlar? Aralarında asal. otuz üç ve kırk beşi alt alta yazın. Vallahi ikisi de ne yapıyor? üçe bölünüyor. on bir oldu. üçe bölündü. on beş oldu. O zaman sadeleşiyorsa bunlar aralarında asal değildir. D şıkkına gel. İkisi sadeleşiyor. ikiye böl dokuz, ikiye böl yirmi beş. Sadeleşiyorsa aralarında asal değildir. Bu kadar arkadaşlar. Sadeleşiyorsa aralarında asal değildir. Sadeleşmiyorsa aralarında asaldır. bir ve otuz bakın arkadaşlar. bir bütün sayılarla neydi? Aralarında asaldı. Bakın bir ile otuzu alt alta yazın. Sadeleşme var mı? Yok. Aynen böyle kalır. O zaman bu da nedir arkadaşlar? Aralarında asaldır. on yedi ve kırk bir alt alta yazın arkadaşlar. Sadeleşmez. Bunlar nedir o zaman? Aralarında asal. Sırada kaçıncı sorumuz var? Beşinci sorumuz arkadaşlar. Beşinci sorumuza geçelim. A artı üç ile B eksi yedi aralarında asal. Çok güzel arkadaşlar. Bakın şu sayıyla şu sayı aralarında asal. Ya bu iki sayının aralarında asal olabilmesi için sadeleşmemesi lazım. Ama şu an ne yapıyor? Sadeleşiyor. Yani ben A artı üçe on beştir diyemem. B eksi ikiye, B eksi yediye de on ikidir diyemem. Niye diyemem? Bunlar sadeleşiyor. Sadeleşiyorsa aralarında asal değildir. Ama şunu biliyorum. Bir kesir sadeleştiği zaman Mesela üçe böldüm kaç? beş. üçe böldüm dört. En sade hali artık aralarında asal olur. Yani eğer A artı üç dediğim değer beşe eşit olsaydı ve B eksi yedi dediğimiz değer de dörde eşit olsaydı beş ve dört aralarında ne olacaktı? Asal olacaktı. O zaman ben ne diyorum arkadaşlar? A artı üç beştir. B eksi yedi de dörttür. Aman aman A artı üç on beşe, B eksi yediyi on ikiye eşitlemeyin. Bunlar çünkü sadeleştiği için aralarında asal değildir. Yani buna on beş, buna on iki diyemem. En sade halleri aralarında asaldır. Bunu beş yapan kimdir arkadaşlar? A yerine iki gelirse bura beş olur. B yerine de arkadaşlar on bir gelirse on birden yedi çıktığı için dört olduğu için B'de kaç olur? on bir olur arkadaşlar. A artı B kaçtır arkadaşlar? A artı B iki artı on bir kaçtır arkadaşım? on üç olur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Altıncı soru arkadaşlar. A ve B aralarında asal sayılar. Çok güzel. Aralarında asal olacak. Buna göre A artı B'nin alabileceği değerler kaçtır arkadaşlar? Şimdi öyle iki sayı verilmiş ki çarpımları kaç? yirmi. Çarpımları yirmi olan kimler var arkadaşlar? Gökkuşağı yöntemiyle bulalım. bire yirmi. ikiye on. Kim var başka? Ne üç ya? dörde beş. Başka? Herhalde buradan artık geriye döndür. beşe dört, ona iki, yirmiye bir. Aynı sayıları bir daha elde edeceğiz. Şimdi bakın buradan hangileri aralarında asal? bir ile yirmi. Aralarında asal mı? Evet. bir ile yirmi aralarında asal. Çünkü bir bütün sayılarla aralarında asaldır. O zaman A artı B'nin alabileceği değer kaçtır? yirmi ile biri topla yirmi bir olabilir mi? Olabilir. iki ile on aralarında asal mıdır arkadaşlar? Alt alta yazın. Sadeleştiği için aralarında asal değildir. dört ile beş aralarında asal mıdır? Evet. dört ile beşi alt alta yazın arkadaşlar. Sadeleşmez. Onun için aralarında asaldır arkadaşlar. A dört, B beş olursa topladığım zaman A artı B kaç değerini alır? dokuz değerini alır. Gelelim buraya arkadaşlar. kırk iki. Arkadaşlar kimle kimin çarpımı kırk ikidir? bir ile kırk ikinin çarpımı kırk ikidir. Başka iki ile yirmi birin çarpımı. Başka üç ile on dördün çarpımı kırk ikidir. dört olmaz, beş olmaz. altı ile kimin çarpımı? yedinin çarpımı arkadaşlar. Zaten gökkuşağı yöntemiyle bu aradan daha fazla sayı gelmez arkadaşlar. bir ile kırk iki aralarında asal mıdır? Evet asaldır. Çünkü bir bütün sayılarla aralarında asal olduğu için bir ile kırk iki topladığımızda kaç elde ederiz? kırk üç. iki ile yirmi bir aralarında asal mıdır? Evet. Sadeleşmezlerse aralarında asaldır. iki ile yirmi biri toplayın arkadaşlar kaç eder? yirmi üç. üç ile on dört topla arkadaşım kaç eder? on yedi. üç ile on dört zaten aralarında asal. Çünkü ikisi sadeleşmez. altı ile yediye bakın arkadaşlar. altı ile yediye alt alta yazın sadeleşiyor mu? Hayır. altı ile yediyi toplayın arkadaşlar kaçtır? on üç olur arkadaşlar. Devam edelim. C şıkkı arkadaşlar. A çarpı B altmış. Kimle kimin çarpımı altmıştır? Hemen gökkuşağı yöntemini yapıyoruz. bire altmış.
ikiye otuz, üçe yirmi, dörde on beş, beşe on iki, altıya on. Daha da fazla sayı yok. Şimdi bunlardan hangileri aralarında asal? bir ile altmış aralarında asal mı? Evet. iki ile otuz aralarında asal değil. üç ile yirmi aralarında asal mı? Evet. dört ile on beş aralarında asal mı? Evet. Sadeleşmez de. beş ile on iki sadeleşmez, aralarında asal. altı ile on sadeleştiği için aralarında asal değil. altmış bir değerini alır. üç ile yirmiyi topla yirmi üç değerini alır. dört ile on beş topla on dokuz değerini alır. on iki ile beşi topla arkadaşım kaç değerini alır? on yedi değerini alır. Devam ediyoruz arkadaşlar. on sekizinci soruya, şey pardon yedinci soruya geçmek. on sekiz. yedinci soru arkadaşlar. Bir tane dikdörtgen hemen çizelim dikdörtgen. Ne diyor burada arkadaşlar? Çevresinin uzunluğu yirmi dört santim olan bir dikdörtgenin kenar uzunlukları aralarında asal doğal sayılar olduğuna göre bu dikdörtgenin alanı kaç farklı değer alabilir arkadaşlar? Dikdörtgenin şöyle bir kısa kenarı var. Şurası da nedir arkadaşlar? Uzun kenar arkadaşlar. Bana neyi vermiş arkadaşlar? Çevresinin uzunluğu. Bakın dikkat edin. Çevreyi yirmi dört vermiş. Çevreyi yirmi dört vermiş. Benden istediği nedir arkadaşlar? Alan. Bakın alanın kaç farklı değer olduğunu soruyor. Çevre nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Çevre bakın şurada bir dikdörtgenin çevresinin iki tane uzun, iki tane kısa kenarı olduğu için bir kısa ve bir uzunu topladığım zaman ve bunu iki ile çarptığım zaman ben neyi buldum arkadaşlar? Çevreyi elde eder miyim? Evet, elde ederim. O zaman iki ile kaçı çarptığımda yirmi dört elde eder? on iki. O zaman bir kısa ile bir uzun kenarın toplamı kaç olmak zorunda? on iki olmak zorunda. Şöyle yazalım arkadaşlar. Bir kısa kenarla bir uzun kenarın toplamı kaç çıkacak? on iki çıkacak. Şimdi bunu kullanalım. Yapalım arkadaşlar. Kısa bir olsun. Uzun kaç olur? on bir. Kısa iki, uzun on. Kısa üç, uzun dokuz. Kısa dört, uzun sekiz. Kısa beş, uzun yedi. Kısa altı, uzun altı desek bir kısa bir uzun eşit olduğu için artık buradan gerisini ne yapmam? Almam. Eşit olmayacağız. Burada bakıyorum arkadaşlar. Kısa kenarla uzun kenar aralarında ne olacak? Asal olacak. bir ile on bir aralarında asal mı? Evet. iki ile on aralarında asal olmadığı için kısa kenarla uzun kenar ikiye on olamaz. üç ile dokuz her ikisi de üçe bölündüğü için aralarında asal olamaz. dört ve sekiz her ikisi birden başka sayıya bölündüğü için aralarında asal olamaz. beş ve yedi birden başka ortak bölenleri olmadığı için beş ve yedi nedir? Aralarında asaldır. O zaman alan kaç olur arkadaşlar? bir kere on bir, on bir. Kısa kenarla uzun kenarı çarptığım zaman ben neyi buluyordum arkadaşlar? Alanı buluyordum. beş ile yediyi çarptım kaç eder arkadaşlar? otuz beş eder arkadaşlar. Demek ki alan kaç farklı değer alabilir? on bir ve otuz beş olmak üzere tam iki farklı değer alır arkadaşlar. Devam ediyoruz.
sekizinci soru arkadaşlar. bir A ve A bir iki basamaklı doğal sayılar aralarında asal. Şöyle yazalım şuraya. bir A burada olsun. Bir de A bir burada olsun arkadaşlar. Bunlar aralarında asalmış. A'nın alabileceği değerleri bulunuz arkadaşlar. A'ya hangi değerleri verebilirim? sıfır yazabilir miyim? Yani sıfır yazdığımı düşünün. ona sıfır bir. Bakın bu sıfır bir kaç basamaklıya düştü? bir basamaklığa düştü. Düştü. Burada ne diyordu arkadaşlar? iki basamaklı. O zaman A yerine ne yapamam? sıfır veremem. Onu geçtim. A yerine bir verelim. on bire on bir. on ikiye iki verelim. yirmi bir. üç verelim. on üçe otuz bir. on dörde kırk bir. on beşe elli bir. on altıya altmış bir. on yediye yetmiş bir. on sekize seksen bir. on dokuza doksan bir. Yani şuradan bir mavi renk alayım arkadaşlar. on bir on bir aralarında asal mı? Bakın sadeleşiyorlar. Sadeleşiyorsa aralarında asal değildir. on ikiye yirmi bir. İkisi de üçe bölünüyor. Sadeleşiyorlar. Aralarında asal değil. on üç otuz bir olur mu? Evet. A o zaman kaç değerini alır arkadaşlar? üç değerini alabilir. on dörde kırk bir sadeleşmiyor. A o zaman dört değerini alabilir. on beşe elli bir. İkisi de üçe bölünüyor arkadaşlar. İkisi de üç ile sadeleştiği için on beşe elli bir olmaz. on altı ve altmış bir bölen sayı var mı? Yok. O zaman A yerine altı yazarsam bunlar ne yapmazlar? Sadeleşmezler. Bu ikisi ne olur? Aralarında asal olur. on yediye yetmiş bir. O zaman A yerine yedi yazdığımda bunlar da sadeleşmiyor. O zaman bunlar aralarında asaldır. on sekize seksen bir. İkisi de dokuza bölünüyor. Olmaz. O zaman A yerine dokuz yazarsam A yerine dokuz yazdım arkadaşlar. on dokuza doksan bir. İkisi de sadeleşmiyor. O zaman A yerine dokuz da yazabilirim. A'nın alabileceği değerleri bulduk arkadaşlar. üç, dört, altı, yedi ve dokuz. Tahtamızı silelim ve dokuzuncu soruyla devam edelim. Evet, yukarıdaki şekilde iki ile aralarında olan iki ile aralarında ne olan? Yazmamış. Aralarında asal olan. Şurada asal cümlesi olacak herhalde, orada baskı hatası olmuş. Aralarında asal olan sayıların olduğu kutular sarıya, üç ile aralarında asal olan sayıların olduğu kutular maviye boyanıyor. Buna göre hangi kutular hem sarıya hem de maviye boyanır? Arkadaşlar sarıya boyanabilmesi için ikiye bölünmemesi lazım. Bak, iki ile aralarında asal olabilmesi için ikiye bölünmemesi lazım. üç ile aralarında asal olabilmesi için de üç ile bölünmemesi lazım. Demek ki iki ile bölünen sayıları siliyorum. Çünkü iki ile bölünen sayılar boyanamaz. Boyanamaz. iki ile bölünen kim var arkadaşlar? otuz iki. Güle güle.
otuz altı güle güle, kırk güle güle, elli altı güle güle, altmış iki güle güle, seksen iki güle güle. Bu başka çift sayı var mı? doksan güle güle, doksan dört güle güle. Arkadaşlar bunlar iki ile bölündüğü için kesinlikle ne yapamazlar arkadaşlar? iki ile aralarında asal olamazlar. Çünkü bu kutular kesinlikle boyanmaz. Şimdi gelelim üç ile aralarında asal olan arkadaşlar. üçe bölünen sayılarda ne yapmam lazım? İptal etmem lazım. üç ile bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Rakamların toplamına bakıyorum. otuz üç. üç ile üç topla altı. üçün katı mıdır? Evet. üçün katı. O zaman bu da ne yapar? üçe tam bölünür. Bunu da siliyorum. otuz yedi, üç ile yediyi topla on. üçün katı değil. otuz yedi kalıyor. üçe tam bölünmüyor. otuz dokuz. üç ile dokuzu topla on iki. üçe bölünüyor. beş ile biri topla altı. üçe bölünüyor. yedi ile beş topla on iki. üçe bölünüyor. yedi, yedi ile topla on dört. üçe bölünmüyor. Bu kalıyor. yetmiş dokuz. yedi ile dokuz topla on altı. üçe bölünmüyor. sekiz ile biri topla dokuz. üçe bölünüyor. Güle güle. sekiz ile üçü topla on bir. üçe bölünmüyor. dokuz ile biri topla on. üçe bölünmüyor. dokuz ile üçü topla on iki. üçe bölünüyor. Bu da güle güle. Arkadaşlar bakın şu kalan sayılar kim? otuz yedi, yetmiş yedi, yetmiş dokuz, seksen üç, doksan bir ve doksan yedi. Bunlar arkadaşlar ne ikiye bölünürler ne de üçe bölünürler. O zaman bu sayılar hem iki ile hem de üç ile aralarında nedir? Asaldır. O zaman bu kutular hem sarıya hem de maviye boyanır arkadaşlar. Devam edelim. Bu da güzel bir soruydu. onuncu soruya geçelim. iki A üç B sayısı ile ilgili şunlar biliniyor arkadaşlar. Neler biliniyormuş bakalım. dört basamaklıymış. Tamam, dört basamaklı, güzel. dördün katıymış arkadaşlar. Şimdi geldik dördün katı olabilmesi için bir sayının son iki basamağının dörde bölünmesi lazım. dördün katı olması, yani dört ile bölünebilmesi için şu son iki basamağın ne olması lazım arkadaşlar? dördün katı olması lazım. Hemen düşünelim o zaman. dördün katı olabilmesi için B yerine kaç gelebilir arkadaşlar? otuz iki olursa otuz iki dörde bölünüyor mu? Son iki basamak otuz iki olabilir. Başka ne olabilir arkadaşlar? iki A üç altı. otuz altı da olabilir mi? Olabilir. Çünkü otuz altı da dörde tam bölünür. O zaman iki A otuz altı sayısı da dörde tam bölünür. Şu parametreyi inceledik. Şimdi gelelim buraya. iki A ve üç B iki basamaklı sayıyla aralarında asaldır. Yani öyle sayılar olacak ki A yerine öyle sayı yazdığımda buradaki sayıyla buradaki sayı ne olacak? Aralarında asal olacak. Tamam. Onu da dipnot olarak tutuyorum. Ve iki A iki basamaklı sayısı asal sayı değildir. A yerine öyle değerler yazacaksın ki kesinlikle ne olmayacak? Bu A sayısı asal olmayacak. A yerine hangi sayılar yazılabilir? Önce onları bir yazalım arkadaşlar. iki yazalım. bir yazılabilir mi? yirmi bir, otuz iki. A yerine yirmi bir yazdım. Asal değil. Doğru mu? Yazabilirim. yirmi iki yazabilirim. Çünkü asal değil. Tamam, yazdık. yirmi üç yazabilirim. yirmi üç yazamam. yirmi üç asaldır. Çünkü buraya yazdığım sayı ne olmayacak? Asal olmayacak. Onu yazamam. yirmi dört yazabilirim. Asal değil. Tamam. yirmi beş yazabilir miyim? Yazabilirim. Asal değil. yirmi altı yazabilir miyim? Yazarım. Asal değil. yirmi yedi yazabilir miyim? Yazarım. Asal değil. yirmi sekiz yazar mıyım? Yazarım. Asal değil. yirmi dokuz yazamam. Şimdi bunları yazdım. Tamam. Buraya kadar problem yok. Ama ilk ikisiyle ikinci ikisi ne olacak? Aralarında asal olacak. yirmi bir ile otuz iki aralarında asal mı? Evet. Bu olur. yirmi iki ile otuz iki aralarında asal olmaz. İkisi de ikiye bölünüyor. yirmi dört ile otuz iki aralarında asal değil. yirmi beş ile otuz iki aralarında asal mı? Evet. yirmi altı ile otuz iki ikisi de ikiye bölünüyor. Aralarında asal değil. yirmi yedi ile otuz iki aralarında asal mı? Evet. yirmi sekiz ile otuz iki aralarında asal mı? Değil. İkisi de ne yapıyor? Hem ikiye bölünüyor hem de dörde bölünüyor. Arkadaşlar buradan kaç tane geldi? üç tane geldi. Şimdi gelelim buraya. Burada öyle sayılar yazacağım ki hem iki A sayısı şu ilk iki basamak asal olmayacak, hem de bu ikisi aralarında asal olacak. Mesela yirmi bir yazabilir miyim? Yazarım ama asal sayı değil, ama yirmi bir ile otuz altı aralarında asal değil. Şöyle tek tek yazayım. yirmi bir otuz altı. Tamam. Yine aynı şekilde yirmi iki otuz altı, yirmi dört otuz altı. Yani bunların hepsini bir yazayım arkadaşlar. yirmi beş otuz altı, yirmi altı otuz altı, yirmi yedi otuz altı. Şunun aynısını yazıyorum. yirmi sekiz otuz altı. Şimdi bakıyorum yirmi bir ile otuz altı ikisi de üçe bölünüyor. Güle güle. İkisi ikiye bölünüyor. Aralarında asal değil. yirmi dört ile otuz altı ikisi de ikiye bölünüyor. Aralarında asal değil. yirmi beş ile otuz altı olur mu? Evet. Hiç bölen aralarında bunlar asaldır. yirmi altı ile otuz altı ikiye bölünüyor. yirmi yedi ile otuz altı üçe bölünüyor. yirmi sekiz ile otuz altı ikiye bölünüyor. Burada kim kaldı arkadaşlar? yirmi beşe otuz altı sayısı kaldı arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört sayı ne yapmış oldu arkadaşlar? Almış oldu arkadaşlar. Geldik arkadaşlar yirmi altıncı sayfanın sonuna arkadaşlar. Bu videonun da sonu gelmiş oldu arkadaşlar. Rakam Matematik kanalını beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Hepinize iyi çalışmalar, bol testler, bol çalışmalar diyelim artık. Hayırlı günler arkadaşlar.